Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar Altınay hissesi yükseliş, yükseliş trendinde yükselişimiz devam ediyor. Hemen Altınay hissesine bir bakalım şöyle. Arkadaşlar yüzde on karım olmuş sadece. Hisseyi hala takip ediyorum. Hemen şimdi bir teknik analize geçelim. Stop noktamız neresi? Destek noktamız neresi? Bir bakalım. Arkadaşlar e, şimdi şu şekilde arkadaşlar destek noktamız destek noktamız arkadaşlar seksen dokuz yetmiş beş. Hemen zaten üstündeyiz. Bunun stop noktası arkadaşlar aşağıdaki siyah çizgi var ya, orası seksen bir elli beş bunun stopu. Üstteki siyah çizgiyi arkadaşlar ben sonradan çizdim. Ana yükselen değil orası. Ana yükselen ortadaki arkadaşlar, ben onu sonradan çizdim. Bu e, seksen altı doksanı kaybetmiş durumunda gücü, gücü, güç kaybettiğini gösterir. Siyah üstteki kalın siyah çizginin altına inmesinde ortadaki siyah çizgi yani seksen bir elli beş yazan yer stop noktası. Şu seksen altı doksanda artık güç kaybetme noktası. Belli bir süre yani şöyle yani bu çizgi biraz daha ileri doğru gittiği zaman şu şekilde çizgiyi yataya, yataya bağlayıp yana doğru, üste doğru değil de yana doğru sağ tarafa doğru geçip bu tarafa doğru yaklaşma ihtimali var. Birkaç yarından sonra veya yarın öyle bir şey olursa işte bu ikinci ilk çizgiyi aşağı yönlü kırması güç kaybetti anlamına geliyor. Şu ortadaki siyah çizginin altına inmesi de stop noktası altına stop anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Yüzde yüzde yirmi dörtlük bir yükseliş gerçekleşti. Ee, yükseliş trendi başladığından beri hisseyi takip ediyorum. Ee, ve arkadaşlar şunu da unutmayın. E, saatlikteki süper trend de destek noktasıdır. Yani seksen altı seksen altı yazan yer de bizim için destek noktasıdır. Ee, yarın bakalım neler yapacak, takip edeceğiz. Destek noktalarını söyledim. Stop noktasını söyledim arkadaşlar. Ee, burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.